Şimdi biz de öyle bir hasta için önce bir stable olan angina konuşalım. Stable olan angina buradaki bir saniye şöyle yapalım. Bunları hepsini silelim. Biz de bakalım. Böyle bir hastamız oluştuğu zaman önce bir buradan öğrendiğimizde zaten bileceğiz neler yapacağız. Çünkü tedavi aslında hastalık öğrendiğin zaman da anlayabilirsin neler tedavi edebilirsin. Şimdi biz diyoruz burada yüzde yetmişe kadar kapalıdır. Değil mi? Biz ne yapmamız lazım? İlaç olarak bir ilaç vereceğiz. Bunu dilate etmesi için. Bu yüzde yetmişi kapalı olanları biraz buradaki dilate edersek, yani şöyle bir şey yapsak, diyelim ki şöyle yapsak ne olacak? Dilatasyon burada olacak. Böyle bir şeyde şöyle bir şey olacak. Oluşacak. Bu yüzden alan daha büyük olmuş oksijen geçmesi için. Şimdi hangi ilaç bunu veriyoruz? Ne veriyoruz burada? Nitrik oksit. Nitrik oksidin görevi vizodilatasyon yapar. Vizodilatasyon yapar nitrik oksit. Nitrik oksit bizde eczanelerde hangi şeyde olarak nasıl bir şekilde oluyor? Dil altı. Onun adı nitrogliserin. Nitrogliserin. Dil altı veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Bir hastanın belirtileri başladı. Hasta belirtili ilk başladığı zaman da genelde, çünkü önceden teşhis koyulmuş ona, hastaya. Belirtiler böyle oluyor. Hastanın aslında göğüs ağrısı ile geliyor. Göğüs ağrısı böyle görüyorsunuz. Bir parmakla işaretlemiyor. Buradaki çok bütün bütün eliyle işaretlenir. Baskı hissediyor. Sanki diyor ki hasta aslında zar zor konuşuyor. Diyor ki sanki bir e, bir fil göğsüme oturmuş, nefes bile çekemiyorum. Ağrı buradan başlıyor genelde. Ortadan biraz sola gidiyor. Sonra yayılmaya başlıyor. Aslında biz burada ne diyoruz? Buradaki ağrı böyle görüyorsunuz. Bu tarafta aslında oluyor. Tamam. Şimdi biraz bir hangi kısmı daha fazla oluşur? Sağ tarafta olabilir. Buradaki bu ters resim. Sağ tarafta olabilir, sol tarafta. Ama çoğu zaman da sol tarafta oluyor. Biz diyoruz buradaki, hatırlarsınız, T bir, T iki. T bir, T iki aslında buralarda oluyor. Ve şu kısmında T iki biraz daha fazla şöyle.
Eli böyle değil. Bu tam tersi böyle aslında şöyle oluyor. Bulaşlar buradan oluşur. Neyse. Buradaki T bir ve T iki. Ne oluyor? Buradaki en fazla ağrı buralarda oluşmaya başlıyor. Yayılmaya başlıyor. Aynı zamanda e, şeyde boyuna gidebilir. Ya da e, şöyle bir şey. Boyun kısmında jaw, çene buralarda oluşabilir. Aynı zamanda bazı çok nadir şu tarafa kulak arkasına e, geçer. Fakat ağrı buradaki çok önemli. Tamamlı oluyor. Devamlı oluyor. Yani buradan şuraya geçti, burada yok değil. Her yere ulaşıyor. Tamam. Onun yanında e, nefes nefesi çok dar oluyor. Zar zor nefes aldığı için. Ve hasta yanında tabii ki mide bulanması e, şey de oluşabilir. E, şöyle bir şey heartburn, heartburn yani reflü. Ama sizin reflü her zaman da görmüyoruz. Dikkat edin çünkü bazen reflü böyle belirtiler yapabilir. Ama bunlar da genelde birlikte oluşur. E, terleme, çok terleme, dön, başı dönüyor sanki oluyor. Ama en önemli, en net bir şekilde böyle böyle bu bölgelerde bir parmakla işaretlemeyen böyle çok büyük kısmında elle işaretleniyor. Diyor ki burada bir ağrım var. Baskı hissediyor. Şiddetli bir ağrı oluyor. Bu ağrı sanki hissediyor ki onun göğsünde şey oturmuş, bir ne dedik? Sanki fil oturmuş burada. Bu fil de oturmuş gibi hissediyor ve nefesi zar zor alıyor. Midesi bulanıyor. Ee, buradaki İngilizce diyor ki feeling of impending death. Ne anlamı burada? Hasta böyle bir ağrı ulaş yani hissettiği için genelde korkmaya başlıyor ölmekten. Bu yüzden sempatetik aktivite başlar. Bu titreme oluyor. Kalbin hızını azalır. Bradiş, miyokardiyal infarktüste bradikardiya görül, görüyoruz genelde. Ama şimdi hemen direkt miyokardiyal infarktüs genelde oluşmuyor. Önce biz dedik ya angina ya da miyokard. O onun yüzde kaç kapanması? Yüzde yetmişe kadar dedik. Buradaki yüzde yetmişe kadar angina. Şimdi vazodilatasyon vermeye başlıyoruz. Nitrogliserin. Ne oluyor? Ba- belirtiler başladı. Önce teşhis koyulmuş.
beş beş dakika veriyor. Yani verdik. beş dakikaya bekliyoruz. Geçti mi? Geçtiyse hiçbir şey yapmıyoruz. Normal. Diyelim ki geçmedi. İkinci hap böyle diyelim ki. Şimdi başladı. Bu sıfır. Sıfırdan başlıyor. Böyle. İlk verdik. Sonra beş dakika oldu. Burada beş dakika, pardon, bir saniye düzelteyim. beş dakika oldu. Tekrar hap veriyoruz. beş dakika geçtiği için. Bekliyoruz. Şurada on dakika. Geçti mi? Geçti mi? Geçmediyse tekrar üçüncü hap verebiliriz. Fakat üçüncü hap verdiğimizde artık beklemiyoruz onu on beşinci dakikada. Neden? Çünkü burada on beşinci dakika geçtiyse artık biz ona bu hap veremeyiz. Genelde bu sırada ambulansı çağırıyoruz. Ambulansı çağırıyoruz. Çünkü onlar genelde on beşten, yani şimdi bir bakın, sıfır beşte verdik. beş on verdik ikinci hap. on beş on on beş arası verdik. Hem de beş dakika üçüncü hap. Fakat on beş yirmi arası genelde bu ambulansta da oluyor. Ve ona I V olarak nitrogliserin veriyorlar. I V olarak, intravenous olarak veriyorlar. Çünkü burada öyle bir durum olursa demek ki belki bu normal bir angina pectoris değil. Çünkü genelde angina pectoris ya birinci ya da ikinci hapta durur. Çünkü anlattığı gibi fazla hasta hasta nasıl başlıyor böyle? Bir kavga. Kavga başladı. Kavga ile girdi ya da merdivana çıktı. Bir egzersiz yaptı, bir efor yaptı. Bu yüzden öyle bir şey oluyor. Bu yüzden dinlenirken, habini içerken böyle bir şey oluyor. Fakat miyokard infarktüs hayır, tamamen yüzde yüz kapalı ya. Hap versek bile buradaki daha ağır belirtiler daha ağır oluyor. Hasta tabii ki egzersiz yaparken bir şey de oluyor. Aslında miyokard infarktüs ani bir ani bir ulaşıyor. Nasıl ani ulaşıyor? Buradaki ise anlattık ya. Buradaki trombosit var. Aşağıda aterosklerosis ateroma. Geldi burada bir fissür olmuş. Fissür yani buradaki bir e, zarar görmüş. Zarardan dolayı artık hücreler çıkmaya başladı. Makrofaj geliyor. Anında ne oluşur burada? Trombosit. Trombosit tamamen yüzde yüz kapattı. Kapattı. Bu yüzden ağrı daha şiddetli oluyor. Daha şiddetli başlıyor.
Terleme aşırı oluyor. Bradikardi anında fark ediyoruz. Bradikardi. Çünkü ha, buradaki hücreler tamamen yüzde yüz ona şey de gelmiyor. E, oksijen. Ve aslında en önemli buradaki sadece oksijen değil, atıklar açıkçası. Atıklar sıkıntı yapar. Atıklar çok fazla ulaştığı zaman çünkü temizlenmiyor. Şimdi bu aslında buradaki kan akımı hem oksijen getiriyor hem de temizliyor. Kalbin buradaki atıklarını temizlenir. Şimdi biz de böyle bir hasta olduğu zaman angina pectoris bunlara yapıyoruz. Bunlar için yeterli. Tamam. Miyokard infarktüste ne yapıyoruz? Önce bir bakalım komplikasyonu nasıl oluşur? Miyokard infarktüse geçelim. Kardiyojenik şok. Kardiyojenik şok neden oluyor? Çünkü aslında buradaki kalp artık yetmiyor. Ejeksiyon fraksiyonu, yani ne kadar bu onun şeyini oksijen pompası, onun pompasının forsu kaç forsuna kadar buradaki forsuna azalmaya başladı. Çok azalıyor. Bu yüzden artık bütün vücutlara yeterli miktarda oksijen olmuyor, geçmiyor, olmuyor. Olmadığı için büyük bir şok yaşayacak vücut. Şoktan dolayı bradikardi olur. A V blok, kardiyak arrest. Kardiyak arrest. Kalp yetmezliği. Tabii ki kalp yetmezliği de olabilir. Kalp yetmezliği aslında şoktan bir tık daha az oluyor. Yani nasıl daha az? Buradaki buradaki kalpten durumu mesela diyelim ki hasar buralarda oluştu. Buralarda. Artık kasılma çok güçlü olmadığı için kasılma bu yüzden çok fazla oksijen pompalamıyor bütün vücuda. Ondan dolayı yetmezliği oluşur. Kapaklara hasar, eğer buradaki kapak, buradaki bu tarafta mitral kapak, bu taraf tricuspid kapağı. Eğer bu hücrelere buradaki damar sağlayan damarları bir zarar gördü. Yüzde yüz şey oldu. Hasar. Yüzde yüz şey kapanmış. Yüzde yüz kapanmış. Buradaki hücreler buralarda ölmeye başlayacak. Ölmeye başladığı zaman demek ki buradaki kaçak olacak. Tamamen açılacak. Açıldığı için hem de kalp yetmezliği yapar hem de kasak şeyde pardon kapak disfonksiyonu. Aritmi, aritmiyeler nasıl? Şöyle bir şey olur. Bir, buradaki sinoatrialde düğüm var ya, oradaki bir hasar görürse artık tabii ki aritmiye oluşur. Atrial, atrial e, A V düğüm Atrioventriküler düğümde bir hasar görürsek aynı bir problem. His bundle His aynı bir problem. Purkinje fiberlerde aynı problem. Çünkü artık sinyal geçmiyor buralarda. Ya da diğer hasar da var. Öyle bir şey değil, şöyle bir şey olabilir. Buradaki çok hücreler ölmüş. Bu yüzden hücrelerin içindeki ne var? Sodyum, potasyum. Bunların sodyum, potasyum dışarı akmaya başladı. Aktığı zaman ve yanında tabii ki adrenalin hem de çok dışarı doluyor. Aksiyon potansiyel artık buradan başlamaya başlar. Buralardan. Genelde aksiyon potansiyel nasıl oluyor bizde? Genelde sinoatrial düğümden A V düğüm, His bundle, sonra Purkinje fiberler buralarda. Fakat buradan başladığı zaman kalp ters başla, başlıyor. Buralarda başlıyor artık zarar. Buradan atıyor. Yani hem de bu taraftan atım var ve hem de bu taraftan akım oluyor. Bu yüzden burada bize ne yapar? Ventriküler fibrilasyon. Belirtileri. Yeni ağrı söyledik gibi dayanılmaz ağrı. Dinlendiği halde ağrı geçmiyor. yirmi dakikadan fazla. Biz nasıl onu diagnoz ediyoruz? Miyokard. Söyledik. E K G. Bu golden standard onu. E K G'ye bakacağız. Genelde normal kısmında E K G'si genelde şeyde burada düz oluyor. Buradaki burada şöyle bir şey görüyorsunuz. Düz oluyor. Düz olması lazım. Burada bizde ne var? Çökme var. Tamam. Çökme. Bir de diğerine bakacağız. T. Buradaki P, Q, R, S, T. T anlamı buradaki P ne anlamı? Şeyin kasılması, atrium kasılması. Buradaki Purkinje fiber'e geçenlere buradaki T repolarizasyon e, şeyde oluyor. E, ventriküler kısmında. Genelde buradaki bir zarar gördüğü için T şöyle göreceğiz. Ters. Onun adı inervasyon. T inervasyon. Tam ters kısmında oluşur. Miyokardiyal infarktüste. Başka tabii ki bizde ne oluyor? S T segmenti bu normal genelde. Şöyle olması lazım. Görüyorsunuz. Buradaki gördüğünüz zaman da aynı. Tabii ki öyle bir şey de oluşabilir ya da şöyle hem de bir şey de. Buralarda iniyor. Sonra bura şuraya geçer. O da da olabilir. İlla ki tabii ki leadler farklı. Kutuplar farklı.